Merhaba, nasıl resim çizdiğimi gösteriyorum. Şimdi bir tane kağıt alın, tamam mı? Böyle yuvarlak çizin, el alıştırması yapın. Mesela şöyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim, alın kalemi. Böyle yapın, böyle yapın, çizgiler çizin. El alıştırması, tamam mı? Bir iki dakika yapın. Yaptınız el alıştırması. Şimdi kara kale, kara kalem resmi çizelim. Şimdi nasıl olsun? Kağıt alın, böyle ne çizelim biliyor musun? Normal bir çocuk çizelim, normal. Kafası olsun. Şöyle gözü. Ama pek güzel çizmeyeceğim şu an. Şimdi size göre şöyle L gibi boynu olsun. Ağzı olsun. Şöyle saçı olsun diyelim. Şöyle şöyle. Heh. Sonra bak, boyun kısmını çok kişi yapamıyor. İnce böyle bir şey, ince böyle çizin. Ondan sonra ince çizdikten sonra şurası var ya, böyle yapın. Şurası var ya, orayı da öyle yapın. Böyle şu an kötü çizdim. Kusura bakmayın. Sonra böyle ayak, el böyle. Değil mi? Arkadaşlar şimdi biz kara kalem resim çizeceğiz. Şöyle bir şey yapalım. Ee, ne çizebiliriz? Böyle şey çizelim, ne dersiniz? Böyle bir tane şey çizelim mi? Çocuk. Çocuk çizelim bir tane. Bir saniye. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Kafasını düzgün çizmeliyiz. Saçını nasıl yapacaksınız? Öyle yapın. Çok e, çiz, çok bir saatimi alıyor çünkü e, emek verdiğim resimler. Ondan şey oluyor. Şöyle bakın. Şöyle bir şey yapın. Böyle çocuk çizimi olmaz ki. Şöyle çizeceksiniz. Bakın. Bir tane kara kalem resmi çizelim. Çocuk arkasına dönük olsun. Böyle böyle saç yapalım ona. Çocuk arkasına dönük, tamam mı? Ya da böyle şeylerle uğraşmayın. Ben size nasıl böyle boyun yapıldığını öğreteyim. Bir saniye. İnce böyle boyun çizin. Ondan sonra şuradan alın. Böyle bir saniye. Boyun nasıl çizilebiliyor musunuz? Şimdi böyle normal kafa çizin. Ondan sonra ince bir tane boyun çizin böyle. Sonra şurası var ya, böyle yapın.
Şurası var ya, öyle yapın. Ondan sonra çocuğun vücudu falan tam oluyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var ki. Biz şimdi arkasına dönün. Siz istediğiniz bir resmi çizin. Şimdi mesela ne çizelim biliyor musunuz? Böyle ne çizebiliriz? Size böyle bir şey çizeceğim. Böyle nasıl desem. Size bir tane böyle ne çizeyim biliyor musunuz? Böyle arkadaşlar uğraşırsanız şimdi size bir tane böyle vazo böyle bir kare çizin ya. Şimdi bu kareyi ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şöyle şöyle. Tamam mı? Böyle arkadaşlar. Sonra bunu böyle kara kalem gibi boyayacaksınız arkadaşlar. Bu kadar. Elinizden geleni kadar yapın. Bunun ikinci bölüm daha güzel olacak bu resmin. Böyle boyayacaksınız hafif hafif nokta nokta. Kara kalem resmi oluyor arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve lütfen abone olun. Size böyle resim çizeceğim. Sizin için kalp çizdim. Sizi seviyorum.